Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ben Abdülmuttalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size İsmi Azam duasını okuyacağım. İsmi Azam duası. Cuma günü hangi vakitte bu dua okunarak duada bulunulursa meşrikle mağrip arasında ne şey istenilirse duası kabul olur. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente ya Hannanu ya Mennanu ya Bedies semavati vel ardı ya Zelcelal vel İkram. Ey celal ve ikram sahibi, ey yedi kat gökleri yaratan, ey nimet ve ihsanı bol, ey rahmeti ve merhameti bol olan Allah'ım, senden başka ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bağlamda Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.